İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. Şubat ayının son haber bülteniyle karşınızdayız. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin deprem felaketinin ardından sığınacak eve ihtiyaç duyan aileler için başlattığı Bir Kira Bir Yuva kampanyası geçtiğimiz gece Halk T V'deki özel yayın aracılığıyla tüm dünyaya ulaştı. Yurt içi ve yurt dışından önemli isimlerin katılarak destek verdiği kampanyada gece boyunca otuz üç bin doksan sekiz aile için üç yüz otuz milyon liralık yardım toplandı. Başkan Tunç Soyer, on bir Büyükşehir Belediyesi içinde Genel Afet Koordinasyonu'nu İzmir'in üstlendiği Osmaniye'de basın toplantısı düzenledi. Mart ayı başına kadar Osmaniye'de iki yüz konteynerlik, Kahramanmaraş'ta bin kişi kapasiteli iki yüz otuz iki konteynerli ve yüz kırk iki sobalı çadırdan oluşan bir kent kurulacağını açıkladı. Adıyaman'da ise üç yüz elli geçici konut ve sosyal alanlar oluşturulacağını belirtti. Sosyal Projeler Dairesi Başkanlığı depremzede çocuklara moral vermek için oyun alanları ve gezi rotası oluşturdu. İki hafta sürecek programla çocuklar kentte görmedikleri alanları keşfedecek, psikososyal destek ekibi ve çocuk gelişimi uzmanlarıyla çeşitli aktivitelerde bulunabilecekler. Etkinliklerle ilgili detaylı bilgiye iki yüz doksan üç otuz yedi yetmiş dokuz numaralı telefondan ulaşılabilir. İzmir Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesindeki sahipsiz kalan hayvanları da unutmadı. Birçok alanda desteğe devam eden Büyükşehir Belediyesi ekipleri afet bölgesinde üç yüz hayvanı enkazdan kurtardı. Veteriner İşleri Şube Müdürlüğü ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Arama Kurtarma ekiplerince Osmaniye ve Hatay'da enkazdan kurtarılan sahipsiz hayvanlar Pako Sokak Hayvanları Sosyal Yaşam Kampüsü'ne getirildi. Veteriner hekimlerce tedavi altına alınan kedi, köpek ve kuşlar kısa sürede sağlığına kavuşacak. İzmir'den haberleri şimdilik noktaladık. Hafta yeniden İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşça kalın.